Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Beyond Two Souls'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son evsizdik, geziniyorduk, şarkı çalmıştık. Öyle şeyler olmuştu. Şimdi muhteşem oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay, ne oldu bana? Ay. Esnedim. Evsiz. Bu oyun bayağı şeymiş, garipmiş. Bunu fark ettim. Spoiler vermek istemiyorum. Fazla da bilmiyorum zaten spoilerını da. Şöyle bir şey var. <sighs> Söylemedim. Aiden bize bayağı bağlıymış, onu filan öğrendim de o zorla bağlaştırılmış filan sandım. O doğuştan beri varmış, onu filan öğrendim. Ben böyle sonradan o gücü filan, güç değilmiş bu arada. O bizim bağımızmış. Öyle bir şeymiş bir şey. Hadi oyna. Ama oyun da çok güzel ya. Evet, tam burada kalmıştık, hatırladım. Atla. Hadi. <laughs> Özledim seni be, bayağıdır da görüşmüyoruz. Pekala millet. Ne alacağız? Atlayacağım önce, dur. Ben uçmayı istiyorum. Oh diye böyle oh diye uçmak istiyorum. Evet. Sus PlayStation, çok ses. PlayStation'da çok ses. Ben kendimi keseceğim, bekleyin. Oh, kendimi keseceğim.
There you go. Help yourself.
Yumul. Yumulayım. Ton balığı mı o?
Chocolate. Chocolate. I don't think I even remember what that tastes like.
Alayım. Dur alayım bir daha. Oo, ton balığı güzel. Sıcak sıcak ton balığı. Oh nefis. Kibariye nasıl yiyorsun?
What happened to you, friend? I got in a fight. It wasn't a jackass like I wanted to.
Ben kurtardım. Adam ol.
You should have seen it. There were four guys.
CIA'den kaçtığı için olabilir mi?
Kick yourself some ass.
<laughs> Bebek mi? Jimmy? Walter? Saldıranlar.
Did you know those guys?
Yeah, I seen him before.
Evet.
You know, this kid's come down here looking for a one-way fight. Got them Phones with cameras and
İşte kayıt etti, o biraz sıkıntı olabilir.
I guess they like to show off.
Yani internette falan paylaşırlarsa nerede olduğumuzu öğrenebilirler. Bir de CIA'den kaçtığımız zaten sus adam.
Great. Fuckers. They got me once.
Sakalların zaten yamuk subuk, çok garip bir insansın.
Still haven't recovered.
Korkuyorum ben senden, öcü gibisin. Kamp.
How long have you been here?
Bought from the bridge about, I don't know, 6 months ago. Talking to Walter, and Jimmy showed up.
Ha bak, Walter şu dayıymış.
Jimmy's been here, what, 3 weeks?
Walter.
Walter, how did you end up here?
I was a high school teacher. Till I stopped being able to pay back the loans.
Ha ne güzel.
Lost my house, my job, all my friends. Ended up here on Dead End Drive.
Bu kötü. İşte böyle bir şey.
When is your baby due?
Baby, baby, baby.
Next month.
<laughs>
She hasn't been kicking for days. I hope she's all right.
My friend used to beat her up.
Haydır hayır, kafana takma. Hop pardon. Pardon. Oyuna devam et.
He didn't want a baby. He probably would have killed her. How about you, Jodie?
Ne anlatayım ben?
I know you said about yourself.
Bende bir şey yok. Ben öyle bir yerden CIA'den kaçtım.
How did you end up on the street?
Dur şimdi gerçeği mi söylesem?
Some things that I'm not proud of.
CIA'den kaçtım. <laughs> Tek düşündüğüm o benim.
Until everyone's does being Hughes. I know that this is going to sound really strange, but I'm different. It's made my whole life a fucking mess.
You said you were different, Jodie. In what way?
Samimi diyelim hadi.
Ever since I was born, I've been linked to an entity. His name is Aiden, and he's always with me.
He's the man, he's the big.
He's here right now.
Şu anda kullanamıyorum onu.
Looks like Jimmy isn't the only one with a drug problem.
Jimmy kim? Şuradaki oturan mı? Kalk. Diye yeseydim ben. Ne yapıyorsun?
What are you doing?
Dua edeceğiz.
Just
Ne yapıyoruz lan? Ha ne yaşadığımızı mı aktaracağız? Bu iş o kadar kolay değil yalnız. Ne yapıyorsun?
Stan, my love. It's been a long time, Stan.
Ha.
4 long years.
Ha şey, ölü ruhlar aleminden getirdi.
Rick? It is me, my love. I never left. I've been here beside you all this time.
My God.
Bu böyle güçler ne kadar garip.
But it's not right to see you so lost, so desperate.
Bak yanında şu anda ne kadar şey.
I'm empty without you, my love. I'm so empty.
Stop living in the past, Stan. Nothing's going to change what we had together. Now you have to start a new life. Go back to work. Fall in love. Just be happy. Get in, Stan. Don't cry.
Miss you. God help me, I miss you.
Güzel. Garip. Niye? Hep esniyor ben de bu yüzden. Bu bir mucize. Hiçbir şey mucize değil. Her şey mucize. <laughs> Jodie. Thanks you, thanks you, thank.
Thanks.
Dedim, thanks demese öldürürdüm. Tamam güzel. Yat. Oyun sesi çok mu fazla var? Hoppa. Şimdi arkadaşlar televizyon kapanacak. Bir saniye. İşte. Oyun sesi çok fazlaydı da bende. Ne oldu lan? Kıs biraz. Ne oldu ya acaba? Ne oldu lan? Teyze.
Tuesday?
Tuesday. Lan Tuesday salı değil mi?
We need an ambulance. We need a whole goddamn hospital.
No hospital! Ah! They'll take my baby. No, no one's gonna take my baby.
Jesus Christ, girl. We ain't got nothing here. Ain't got as much as a blanket, hot water. We got nothing.
Oh, I don't want my baby to die.
Whoa, hold on, hold on, hold on. Hold on, calm down. Calm down. Find a way. All right.
All right, Jimmy. We know the way. It's just some abandoned building. Figure out a way inside. On my way. Both of you sit down and stay here protect me, okay? All right, come on. We gotta go get everything we need. And you girl, don't be having no baby till we get back, all right?
I'm trying, but you better damn well hurry!
Koş. Adı neydi? Sam, Stan. Ha, Stan, Stan diyorum. Stan koş Stan. Yardır. Koş Stan. Stan değil mi? Sen Stan'sin. Evet Stan gel. Koş Stan. Koş bakkala. Koş bakkala.
What are we gonna do? Do you know a doctor?
No.
Bakkal. Bakkal.
Besides, we don't have any money to pay for it anyway.
So what are we gonna do?
Listen. I give this baby another chance. You know, a tiny little chance and he's gonna get fucked up world. I want him to be little and have a diapers and a bottle and decent clothes like any other human being. I won't let it be thrown in the trash under the bridge. I won't.
Okay, so what's your plan?
I don't have one. But we'll figure it out. Come on.
Evet süper park. En iyisi zaten. Nasıl koşuluyor? Ben hala bu oyunda koşmayı çözemedim yalnız.
All right, that's all we need in there.
Aydın.
Gotta get in.
Aydın. Aydın.
God damn it!
Ya sus be. Aydın var.
There must be a way. There must be a fucking way.
Var var. Aydın.
Leave it to me.
Huh? Why? What are you gonna do?
Aydın.
Just trust me.
Güven. Hadi Aydın. Sana güveniyorum Aydın. Şimdi onu bırak şimdi, kapıyı sonra açacağım. Şurada güvenliği falan şey etmemiz lazım değil mi? Çünkü güvenlik olması lazım. De güvenlik. Tamam. Şimdi dur. Burada güvenlik vardır şimdi. Yok mu? Ha, yoksa iyi. Ha, tamam, basit. Henüz değil.
What is that? It feels like we missed something.
Evet, güvenlik. Güvenlik şeysi. Doğru söylüyorsun da ben nereden yapacağım o güvenlik şeysini? Bu Aydın'la kontrol etmek yani kolay da değil. Ha, tabu mu? Değil. Pizzaymış. Pizza.
Neden ben böyle şeyler yapıyorum? Hop gidemiyorum. Ne unuttuk? Şey tamam. Ah şu.
Hey, alarm off. Save us some trouble later.
Ah şimdi. Gir şimdi.
Damn, how the hell did you do that?
Sen onu boş ver. Sen gir gir gir.
No time to explain. Let's just take what we need and get out of here.
Hadi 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 koş. Koş. Aldım mı?
I took everything I could.
Let's get the hell out of here.
Hadi o zaman.
Oh, there you are. Hurry! Our water broke. Get into the building I told you about? Yeah, Walter said we're... Come on, we need to hurry!
Aha. Koş koş koş. Koş Dustbin koş. Ne yapıyorsun lan sen? L1 R1. Şöyle basıp tutmayı çok seviyorum var ya çok.
Wow. It's so tiny.
It's a girl. Her name's Zoe.
Shit, man, she's goddamn amazing.
Hey, watch your language, Walter. She understands everything you say.
She's more than amazing. She's magnificent.
Couldn't have done it without you guys. And Jodie.
Bu Jodie geldi tüm her şey.
Yeah.
Hayatını değiştirdi. Yine esniyor bak bu oyun hep beni esnetiyor, ne kadar gıcık. Kızın ağzı yalnız adamın yüzüne, ya yüzüne değil, omzuna girdi. Çok garip bir görüntü oldu. Grafik hataları hala var. Patch getir, patch. Yeni güncelleme. Maymuna benzedi şimdi var ya, ciddiyim.
Yine benzetiyor. Ne oluyor lan? Ay burnumuzu kırmışız. Yazık gariban. Jodicik. Ne? What? Oh. Oh my god. Oh my kalk kalk Jodie X X. Ah, oh, yukarı. Çabuk koş. Bebek. Bebeği kurtar. Koş koş. Koş dostum. Koş. Koş koş koş.
Stan, Stan, wake up.
İşte yanıyor, ev yanıyor. Aman tanrım dediğim. Ay, aman ya aman. Zoe mi?
Tuesday and Zoe are upstairs.
Aman tanrım Tuesday.
No,
Tuesday'i kurtar.
No, I'm going alone.
Tuesday'i kurtarırsak Aydın. Aydın yap böyle yap. Ben çık dışarı, ben yaşarım. Sen beni dert etme. Benim no şey gücüm var. Kalkan gücüm var. Ya eh be Walter be. Seninle uğraşacağım sanki.
I didn't blast the door!
Tamamdır abi. Kapıyı patlat.
Tuesday and the baby.
Tamam be, biliyorum hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. Çok da umurumda.
We gotta save them before the whole place burns down.
Şu bebeği kurtaralım da başka bir şey istediğim yok. Koş. Koş koş koş. Koşmuyor bu resmen. Koşar mı? Koşar mısın? Geliyorum geliyorum. Geldim. Aferin, muhteşem. Muhteşem. Huh. Kırdım. Hadi Tuesday çabuk.
Someone help me!
Come on, Jimmy! Jump! Jump!
No! No, I can't make it!
Öyle o zaman. Bana ne? Pislik.
I can't make it!
You can! Come on, jump!
Ne yapacağız?
If he doesn't use it, we'll need to make him use it.
Aynen, çok mantıklı. Aydın'la girip Aydın'la atlayacağız. O da mantıklı. Ay, şöyle çok garip oluyorlar. Hop atladım. Hiçbir şey atladım. Atladım. Kafayı bozdum. Vah diye atladım. Neyse ne.
Next door!
Biliyorum. Biliyorum. Farkındayım. Salak değilim. Nasıl gideceğim yanındaya? Atlayacağım, intihar edeceğim.
O da mantıklı. Orası yanıktı ya. Camdan girdik. Woohoo! İyi ölmedim. X, X, X. A, L1. Hiç düşündüğüm şey olmadı var ya. İyi bastım. Kafayla göm böyle demiri lah diye kır. Ay ay parkur. Of.
Jodie! Come on, let's get out of here.
Ha Aydın. Korkma korkma, gideceğiz gideceğiz. Sıkışmadık, ben varım burada. Aydın. Üçgen. Aydın üçgeni.
You're gonna have to trust me, okay?
Evet kalk. Ay yapamadım.
Jodie? Jodie, no!
Abi kalkan yapamadım.
Are you okay?
Ben?
Thank God.
Ben öldüm. Ben öldüm ama. Neden yangın çıktı? Ben onu merak ediyorum.
What are you doing?
Why are you doing this?
Jodie!
Yani sen oldu, sen kurtardın beni değil mi? Sen kurtardın, ben de yedim. Sen zaten çıkmaya zor çıktın.
Jodie, come on. Come on, Jodie, you can make it.
Aydın iyileştir bizi ya. Öldü. Ay, Five Nights at Freddy's'teki adamlardan Freddy'ye benziyor.
Get out over there. Get a move on. Oh, help you. My God. Oh. I can't get it all there.
Last fucking minute. Oxygen! We need oxygen! We're losing her. Please don't leave us, Jodie. Don't leave us.
Hiç iyi olmadı bu. Tövbe tövbe, korktum yani böyle. Neden?
How you doing today, Jodie? Good?
İyiyim.
What about this
Anılarımız mı geçiyor önümüzden?
One. I got
Watch yourself out there, Jodie.
Bu ne lan? Lan bu sen kimsin velet?
Diapers and bottles, decent clothes.
Oh velet. Stan. Wow. Ay yine esniyor. Ay böyle ben esnetiyorum. Hala gibi uyumuş bu. Ama çok güzel gidiyor. Bir saniye. Tamam rahat. Devam. Ah huh. Ben sen.
Am I dead?
<laughs> Evet maalesef. Hadi geçmiş olsun. Bu ne lan? Wow, bu ne lan? Bu Jodie, bu Jodie.
Wait, wait, my child, let me see her. Just want to touch my baby. Bring her back. I've changed my mind. I want my baby.
Get here quickly.
Please, I want to see her.
Get the baby out of here.
Please, please, let me see her. I want my child. Please let me see her. Who was that woman? Why are you showing me this?
O. Evet, o doğru, evet.
Is she my mother?
Evet. O kadın evlat mı edindik biz o zaman? Bir şeyler daha izleyeceğim. Bu ne lan?
Geleceğimizi mi görüyoruz? Bu
This is the future. Aiden?
ne be? Sopa. Tövbe. Korktum lan.
I don't want to go back. I want to stay with you, Aiden. Aiden!
Muhteşem zamanla da pil bitiyor. Bu videoda burada sonlandıralım. Görüşmek üzere. Bay bay.